Mümkün değil. En geniş manaya da alabilirsin ama e, diyebilirsin ki gene hani o işte tayyip şeyleri helal kılıyor, pis şeyleri haram kılıyor. İşte burada müçtehitler diyorlar ki e, neyle kayıtladı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? Mesela ittifakla deniyor ki denizin meytesi, bakın ayet-i kerimede meyte haram kılındı diyordu. Ama denizin meytesini ondan hariç tuttu hadis-i şerif. Denizin meytesi helal ama karaya vurduysa, suyun içinde ölüp de döndüyse Hanefilere göre mesela o helal değil. Şimdi orada da hadisi kim ne kadar güvenilir buluyor mevzu giriyor devreye. Kime ulaştı, kim ne kadar güvenli buluyor. Hanefiler diyor ki ters döndüyse suyun içinde kendi. Çünkü onunla alakalı hadis var. Ve bütün mezhep imamları da diyor ki hadis sahihse benim mezhebim odur. Şimdi birinci tarafı o meyteyi ama karaya vurmuş olan balığın meytesini bütün mezhep imamları helal addediyor. Helal kabul ediyor. Ama ayette dedi ki meyte haram kılındı. Ha, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne demiş oldu? O kara hayvanlarına ait bir şey o. Deniz hayvanları, balık için değil. Denizin meytesi, yani balık helal oldu. Bak tahsis etti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve bütün ümmet kabul etti arkadaş. Şimdi bu işte babamdan öğrendiğim gibi mi diyor cübbesiz. Ya bu benim babamın görüşü değil. Benim babam müçtehit değil ki. Senin baban da müçtehit değil. Babam nereden öğrendi? Babam Hanefi fıkıh kitaplarından, ilmihallerden bir şeyler öğrenmiştir. O da gidiyor gidiyor Ebu Hanife'ye gidiyor. Ebu Hanife tabi'in, sahabi görmüş Ebu Hanife. E, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Malik Medine'de yaşıyordu. Yani sahabi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam <clears throat> on yıl orada yaşadı. Onun etrafında bir hayat tarzı oluştu. Sahabilerden merkeziydi Medine. İmam Malik de orada geldi. E oradan öğrendiğiyle diyor ki balığın meytesi helaldir. Şimdi bu kadar ulema, sen Arapça bile bilmiyorsun. Oluyor mu yani? İşte hadis kabul etmem. Hadis kabul etmezsen ne yapacaksın? Şimdi sonra burada İmam Malik ve İbn Ebi Leyla diyorlar ki ha peki bu konuyla alakalı midye, istiridye vesaire onlarla alakalı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam başka bir şey söyledi mi? Bakınız Kütüb-i Sitte'de, şu hadis külliyatı Kütüb-i Sitte içinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam midye, istiridye, diğer kabuluk, kabuklar, deniz kaplumbağası, deniz yılanı, bir su yılanı vardır.
işte timsah vesaire bunlarla alakalı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan bir rivayet yok. Kütüb-i Sitte'de yok. Sadece kurbağa ile alakalı var. Çünkü o deniz çok gerekmiyor. O hani böyle nehir su kenarlarında da olabiliyor. Öbürleriyle alakalı bir rivayet yok. Yani biri bir şey sorup da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir şey söylememiş. Niye? Yahu çünkü Mekke, Medine denize çok uzak. dört yüz elli kilometre o zaman en yakın Cidde'de var deniz. Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hiç deniz görmedi. Gitmedi yani denizin kenarına. Deniz kenarından biri gelip de bir şey soracak. Böyle midye, istiridye bu çeşit bir şey de sorulmadı. Bir rivayet yok çünkü hiç. Peki o zaman ne yapacak müçtehitler? Müçtehitler diyorlar ki ayetleri göz önüne alıyoruz. <laughs> Kurbağayı öldürme yasak kılındığına göre bakıyorsun işte e, kurbağa ile alakalı e, diyorlar ki öldürme işte e, yasaklandığına göre demek ki yemek de yasak diyorlar. Şimdi öldürme yasaklandı. Orada bak ilaç olarak kullanma demedi. Öldürmeyi nehyetti diyor. Şimdi buradan bakıyorsun mesela İmam Şafii diyor ki kurbağa hariç diyor, diğerleri yenir diyor. Ahmet bin Hanbel kurbağa ve timsah hariç diyor. Şimdi bakınız burada hep içtihat ettiler. Neyi göz önüne alıyorlar? Ya diyor ki şimdi timsah nedir? Şafiilerden İmam Şafii'nin görüşü başkadır. Şafiilerden bazılarının görüşü başkadır. Mezhebin fetva verilen görüşü vardır ama öbür Şafii alimlerinin de görüşü orada durur. Hanefi'ye göre sade balıktır helal olan. Çünkü diyor ki ayette dedi ki deniz avı. Ya deniz avı nedir? Balık. Öbürlerinin ayet deniz avı dedi. Yani deniz avı olarak ne biliniyor? Balık. Hanefi diyor ki balıktır diyor helal olan. Peki e, Şafii'ye bakıyorsun. Ya diyor ki o çeşit bir kayıt yok diyor Şafii. E, işte kurbağa hariç diyor, öbürleri diyor helal olur diyor. İmam Malik, İbn Ebi Leyla <coughs> hepsi İbn Ebi Leyla hepsi helal olur diyor. Evzai hepsi helal olur diyor. E, Süfyan Sevri diyor ki ben yengeçte beis olmadığını zannederim diyor. Yani zannımca diyor yengeç olabilir. Ee, Hanefi'ye göre sadece balık helal, bazı Şafiiler de gene diyor ki ya diyor ki karadakiyle bakalım diyor, benzetelim. Şimdi karada ne haram? Şu parçalayıcı hayvanlar yani aslan, kaplan vesaire. Peki deniz hayvanı ne var? Timsah. E diyorlar ki timsah da aynen o karadaki işte o aslan, kaplan gibi parçalıyor. O zaman o da haram olmalı denizde. Çünkü bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir açıklaması yok. Çünkü çok uzak, o çeşit bir soru da sorulmamış.
Öyle bir merak olan biri gelip de sormamış. Dolayısıyla bir açıklama yok. E, Kur'an-ı Kerim'de de dedi ki deniz avı helal kılındı. Peki deniz avı ne? Yani neye deniyor? Bu sefer öbür ayetleri de dikkate alıyorlar. Diyorlar ki temiz şeylerdir. Tayyip olanlar helaldir. Habis olanlar haramdır diye düşünüyor. Öbür ayete de dikkate alıyor. Hanefi diyor ki balıktır diyor sadece helal olan. Süfyan Sevri diyor ki yengeçte beis olmadığını zannederim. Bazı Şafiiler diyor ki ya bunu diyor karadakilere benzetelim diyor. Karadaki parçalayıcı olan şu dişleriyle parçalayan aslan kaplan timsah diyor bak ona benziyor. O da diyor haram olmalı. Köpek balığı mesela o da parçalıyor. Yılan, akrep ya su yılanı var. E, yengeç, e, işte kaplumbağa, su kaplumbağası var. Şu şeyler vardır, e, şu ayı balığı vardır. O çıkıyor kayanın üstünde duruyor. Bu internette görürsünüz onu. Şimdi o çeşit hayvanlar var, o çeşit canlılar var. Ya onlar üzerine işte şuna benziyor o sebeple helal olur. Buna benziyor bu sebeple helal olmaz. Ve Hanefi'de de asıl olarak yani niye mekruh buluyor? Çünkü diyor ki e, balıktır diyor temiz olan. Ve bu konuda e, Şia'nın mesela <laughs> görüşü nedir? Şia diyor ki pulluysa diyor, pullu olanlar balıktır diyor, çok küçük bile pul olsa. Pullu olanlar diyor helaldir diyor. Pullu değilse pulsuz olanlar helal değildir diyor. Mesela Yunus balığını işte diğer birçok canlıyı da helal saymıyor Şia. İşte bu yengeç vesaire onları da helal saymıyor. <laughs> Sadece bir <coughs> bir tane canlıya helal diyordu onlar. Neydi? Karides miydi? Bir şeye Hazreti Ali'den ama işte o şekilde pullu pulsuz karides onunla alakalı Hazreti Ali'den rivayette bulunuyor Şia. Yalnız o Hazreti Ali'den olan rivayet ehli sünnet içinde yok, Şia içinde var. Şia'da temel kaydı o, diyorlar ki pulluluk ve pulsuzluğa bakıyorsun. Pulu varsa diyorlar balıktır helaldir. Pulu yoksa diyorlar o zaman diyorlar helal değil. Yani işte o zaman o yılanıdır, yengeçidir, işte ahtapotu, ıstakozu. Peki bunlardaki şey ne? Hanefi diyor ki onlar diyor habistir diyor, çirkindir diyor. Yani insan tiksinir ondan diyor. O zaman diyor mekruhtur. Şimdi bunlar içtihadi mesele <laughs> olduğu için mesela bir kısım Şafii işte Hep helal olur demiş. Bir kısmı demiş ki o karadakilere benzetiriz. Şimdi bunlar içtihadi görüştür. Bunlara desen ki ya sen dediğin mutlak doğru mu? Bunu de Ebu Hanife İmam, Şafii İmam, Malik kime sorsalar demiş ki sahih hadis varsa mezhebim odur. Peki senin bu görüşün mutlak doğru mu? Ebu Hanife diyor ki belki de diyor yanlıştır. Ben bildiğimle diyor bu içtihada vardım. İmam Şafii mesela diyor ki şu kabrin sahibi diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Onun dışında diyor herkesin sözü alınabilir, alınmayabilir diyor, yani reddedilebilir de. Yani hep diyorlar ki ben bildiğimle bu görüşe vardım. Ve onun da dayandığı bir ayet var mı? Var. İşte pis olanları haram kılıyor, temiz şeyleri, tayyip şeyleri helal kılıyor. Şimdi böyle bakınca mesela şu acayip bir canlılar var ya, bu sosyetikler yiyorlar. Ya ben onları nasıl yediklerine şaşıyorum. Çok iğrenç, vıcık vıcık, çok pis görünüyor ya. Onları yiyorlar. Bu ıstakozlar, mıstakozlar falan nasıl yiyorlar bunları? Ya bayağı böyle habis görünüyor. Şimdi diyor ki cübbesiz böyle midesine göre. Ya ayet çünkü demiş ki habis olanları haram kılıyor. Ha Ebu Hanife diyor ki bunlar diyor habis görünüyor. Balık diyor insanın hoşuna gidiyor. Yani balığa baktığın zaman ha onlar diyor habis görünüyor. Bu sebeple, bu sebeple mekruhtur diyor. Evet şey bu. Yani bu konuyla alakalı ayetler bunlar, hadisler bunlar, mezhep imamlarının görüşleri bunlar. E, ve bu deniz de çok uzak olduğu için mezhep imamları arasında bu çeşit farklar olmuş. Çünkü onunla alakalı hadis de pek yok. Yani bir kurbağa mevzu var. Meyte ile alakalı hadis var. E, işte kendi ölüp de ters dönmüş, o karaya vurma değil, o şekilde ölmüş olan onunla alakalı hadis var. Başka da hadis yok arkadaş. Neye dayanıyor bu sefer? O işte temizi helal kılıyor, habisi haram kılıyor. Ona bakıyorlar. İşte bazıları o parçalayıcı şeylere benzeterek o şekilde kıyas ediyor, içtihat ediyorlar. Umum manayı alanda içtihat etmiş oluyor. Çünkü lafız mutlak geldi. Bak umum manayı almak da içtihattır. İçtihat kuralı olarak denir ki kayıtlayan bir şey yoksa umum manayı alınır. Kayıtlayan işte hadisten olabilir. İşte başka bir ayet onu kayıtlıyor, kabul edebilir misin? Evet, e, deniz canlılarıyla alakalı mevzu bu şekilde. E, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, bakın bir mevzu önemli. Mezhep imamlarının görüşünü alabilirsin, almayabilirsin de. Ama Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir şey söylediyse, Onun söylediği sabitse Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın onu reddetme iman meselesidir artık. Kabul etmek zorundasın. Hazreti Muhammed'in söylediği sabitse Aleyhisselatü Vesselam. Ama dersin ki hadisin sıhhati konusunda işte şu ravilerden şuna ben güvenmedim diyebilirsin. Ahad hadisler için tamam. Ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam temiz şeyleri helal kılıyor, kirli şeyleri haram kılıyor. Kur'an-ı Kerim'de ifade edilmiş olan ayetler onları açıklıyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Mesela diyor ki şu canlı diyor, bu işte benim diyor haram kıldığım habislerdendir diyor. O kadar o çeşit şey var ki mesela bir ayet-i kerimede buyuruluyor ki Bismillah ve garne fi buyutikünne. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımları için geliyor ayet-i kerime. Evlerinizde oturun, vakarla oturun. Ve la teberrecne teberrücel cahiliyetil ula. İlk cahiliyenin teberrüc gibi böyle işte çıkıp gezinmez gibi onun gibi diyor. Teberrüc etmeyin. Hanımlarından biri soruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. <coughs> Diyor ki hiç mi dışarı çıkmayacağız diyor. Şimdi ayet evlerinizde oturun, cahiliyenin ilk cahiliyenin teberrücü gibi teberrüc etmeyin dedi. Cevap vermiyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bekliyor, Cebrail Aleyhisselam'a soruyor. Sonra geliyor bilgi ki hacetiniz için çıkabilirsiniz. Ha bunu bildirince Cebrail Aleyhisselam, ama Kur'an-ı Kerim'e o şekilde yazılmadı. Ayet-i Kerime hala ve garne fî buyutiküne ve la teberrecne teberrücel cahiliyeti lula. Peki hiç mi çıkmayacaktı peygamber hanımları? Hayır, ayet olarak yazılmadı ama Cebrail Aleyhisselam getirdi bilgiyi. Ki haceti için çıkabilirler diye. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bazen ayetin açıklamasını sordu, bazen Cebrail Aleyhisselam cevapladı, bazen öğrendi, Allah-u Teala'dan öğrendi, aktardı. Ee, bazen içtihad etti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. İçtihadı eğer evla olana isabet etmediyse o zaman uyarıldı. Kur'an-ı Kerim'de bu çeşit ayetler vardır. Evlaya isabet etmediği zaman, kendi içtihad ettiği zaman da o zaman Allah-u Teala uyarıyor. Peki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir şey söyledi. <coughs> Bu Kur'an-ı Kerim'den anladığı üzerine içtihad olsun ya da Cebrail Aleyhisselam'a sorup öğrendiği olsun. Bizi ilgilendirmez ki. İki durumda da Allahu Teala düzeltmediyse onu Bir uyarı gönderip de böyle değil de böyle yapmalıydın demediyse Allahu Teala, demek ki Allah'ın tasdikinden geçti. Tasdikinden geçtiğine göre Peygamber Aleyhisselatü Vesselam her ne söylediyse Peygamberin söylediği sabit olunca ona itaat etmek dinin gereğidir. Bu iman meselesidir. Peygamberin söylediğini bile bile aksi gittiğin zaman o zaman peygambere itaat edin ayetlerini ne yapacaksın? Ve o kadar tehditli ayetler var ki Allah peygamberine itaat emrediyor. Bir söz ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vefat ediyor. Hazreti Ebu Bekir diyor ki radıyallahu anh, halife oluyor. İlk konuşmada. Diyor ki benden diyor vahiy gelen birinden beklediğinizi beklemeyin. Bana vahiy gelmiyor. Ben diyor isabet edince itaat edin. Yanlış bir şey söyleyince beni ikaz edin diyor. Bana vahiy gelmiyor diyor. Peki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona vahiy geliyordu. O bir şey söyledi. Eğer ikaz edilip düzeltilmediyse <clears throat> o velev ki Cebrail Aleyhisselam Kur'an'a yazılan bir ayet olmadan açıklama yapmış olsun, Allah kalbine ilham etmiş olsun, içtihat etmiş olsun. İşte ilham, içtihat, Cebrail Aleyhisselam geldi. Her ne şekildeyse, peygamber söylediyse, peygamberin söylediği sabitse Aleyhisselatü Vesselam'ın, biz ona itaat etmekle mükellefiz. Çünkü Allah peygambere itaat etmeyi emrediyor. Ha, onun dışındaki insanlar için işte Hazreti Ebu Bekir bile diyor ki ben yani olur yanlış bir şey söylerim, beni ikaz edin diyor. Bana vahiy gelmiyor diyor. Vahiy gelen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Ha, mezhep imamları da o şekildedir. Mezhep imamlarını illaki kabul etmek zorunda değilsin. İçtihat edebilecek kadar ilmin varsa içtihat edersin. Böyle ilmin yoksa da ya o mezhep imamları, yani Ebu Hanife şimdi o şeyi, bunu Cübbesiz Mahmut söylemedi de bizim o tartışmamızda öyle bir şey söylediğini ben duymadım. Başka konuşmalarını da çok dinlemiyorum da. Şimdi kimi diyor ki bu Kur'an-ı Kerim'de e, Mekke müşriklerine bazen ayet-i kerimelerde deniyor ki onlara Allah'ın indirdiğine uyun deyince diyorlar ki atalarımızın yoluna gideriz biz. Atalarımız üzerine bulduğumuz yola uyarız. Şimdi onu kalkıp ya bu Ebu Hanife, İmam Şafii, İmam Malik, işte Buhari, Müslim bunlara uyanı diyorlar ki atalarınızdan duyduğunuzda. O ayeti delil getiriyorlar. Arkadaş o ayette delil getirilen ne? Onlar Mekkelilerin müşrik ataları. Ya biz müşrik atalarımızın yolundan mı gidiyoruz yani? Hunlar böyle dedi, Göktürkler böyle dedi, Uygurlar böyle dedi, Bilge Kağan şöyle söyledi. Biz öyle mi yapıyoruz? Oğuz Kağan böyle dedi. Böyle bir şey yok ya. Ebu Hanife, İmam Şafii bizim atalarımız değil ki, onlar Arap, biz Türk'üz.
Bunlar ne? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen sahabi arkadaşları, Ebu Hanife tabiinden, öbürleri de tebe-i tabiinden. Bir Ebu Hanife'dir mezhep imamı olan tabiin. Ama İmam Malik Medine'de büyümüştür. Medine'de sahabi, din orada yaşanıyordu. E sonra İmam Şafii, İmam Malik'in talebesidir. Ebu Hanife'nin talebesi, İmam Muhammed'in talebesidir. Ahmet bin Hanbel onlarla arkadaştır. Bunlar ilmin merkezinde ve bundan sonra, onlar geçtikten sonra on binlerce, yüz binlerce, milyonlarca alim onların içtihatlarını inceledi. Kur'an'a, sünnete baktı. Onların içtihatlarına baktı. Dediler ki ya bunlar çok büyük müçtehitler. İmam-ı Azam'a kimsenin amcasının çocuğu diye, kimsenin dedesi diye İmam-ı Azam demiyoruz ki onlara. Benim babam da İmam-ı Azam'a uyardı. Ben babamdan öğrendim de babam müçtehit değil. O da ilmi halde ne öğreniyorsa onu biliyordu. Ve baktığımız zaman da zaten <coughs> şimdi ne diyor? Diyor ki o karadakilere bakarız, oradaki parçalayıcı, bu da parçalayıcı diyor. Onun hükmünü buna da uygularız diyor. Şimdi bu çok böyle akıl dışı olmayacak bir şey değil ki. Yani onun biri öbürüne ya senin içtihadın kesinlikle yanlış diyemez zaten. Bakıyorsun onun da bir mantığı var, onun da bir mantığı var. Zaten görüş ayrılıkları bu şekildedir. Ve onlar da <clears throat> işte bu bin üç yüz bin dört yüz senedir İslam, <coughs> İslam uleması bakmış, diyor ki en büyük hadisçiler işte Buhari, Müslim, Muvatta, işte sonra diğer sünen sahipleri, Ahmet bin Hanbel o şekilde geliyor. En büyük müçtehitler, fıkıh büyükleri işte Ebu Hanife, Şafii, Malik, Ebu Hanife, e, Malik, Şafii, onu artık kimi kime tutuyorsan hani Şafii, Malik, Ahmet bin Hanbel, e, <coughs> mesela Evzai, Süfyan Sevri, onlar da büyük müçtehitlerdi. Onların tabileri kalmadı. Ebu Hanife'nin tabisi kaldı, İmam Şafii'nin kaldı. Ve bunlar hükümdarla mesele yaşamış insanlar bunlar. Hapishaneye girmişler, kırbaçlanmışlar. Hükümdar zoruyla, <laughs> hükümdar zoruyla da onlara uyulmuş değil. Onlar hapishanede illaki kadı ol diyorlar, kabul etmiyor Ebu Hanife. Hapsediyor, işkence ediyorlar. İmam Malik o da hapiste işkence görmüş. İmam Ahmet bin Hanbel şu mihne döneminde aylarca işkence görmüş. İmam Şafii o Mısır'a giderken deniyor ki o devlet olur da vazife vermeye zorlar diye Mısır'a gitti deniyor. Yani baktığın zaman mezhep imamları onlar ilmi büyüklüğü sebebiyle uymuş insanlar onlara.
Evet, e, bu deniz hayvanlarıyla alakalı mevzu da bu şekilde. E, bildiğim kadarıyla e, şu oynatma listeleri de yaptım. Bu bayramda keşfettim oynatma listesi yapmayı. Bu Cübbesiz Mahmut'la alakalı tartışmada e, <coughs> bildiğim kadarıyla, yani soru o şekilde kontrol etmiştim de, orada cevapsız kalan soruları e, hep videolar yaparak daha sonra cevaplarını da vermiştim. Bunun da inşallah tamamlanmış oldu. Bu belki vardır internette de ben görememişimdir. E, ben bulduklarımı o şekilde oynatma listesine eklemiştim. Selamun Aleyküm.